Evladın ey ha Cerkutay.
Ey sultanım. Çok şükür.
Maşallah. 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 Evladını kim vurdu Cerkutay?
Moğol vurdu sultanım.
Moğol'u başımıza kim musallat etti?
Osman Bey. Sultanım.
Âlâ, âlâ. Hakikati görürsün. Şimdi vazifeni de layığıyla yapacaksın.
Her daim. Sultanım. Buyurduğunuz gibi.
Şimdi Osman Bey'in yanına yeniden varacaksın. Ama sadakatin sade bana olacak. Onun yanında duracaksın ki başımıza bir daha böyle belalar gelmiyor. Evlatlarımızın canı yanmıyor. Ben de evladımı kaybederdim Cerkutay. İkimiz de aynı acıyı yaşayacak idik. Buna mani olacağız.
Sultanım. Benden her şeyi isteyin ama Osman Bey
Sakın, sakın Cerkutay. Sakın benim emirlerimi sorgulamaya kalkma. Hele ki karşı çıkmaya. Sakın. Seni kimin kurtardığını, sana hürriyetini kimin verdiğini sakın aklından çıkarma. Osman'ın yanında duracaksın. Eskisi gibi canı ciğeri olacaksın. Her hamlesini bana bildireceksin.
buyruğunuzdur sultanım.